Temsil Heyeti'nin kurulması fikrinden ilk kez Amasya Genelgesi'nde bahsedilmiştir. Milletin içinde bulunduğu durumu dünyaya duyurmak için her türlü baskıdan uzak milli bir kurul oluşturulmalıdır. Temsil Heyeti Erzurum Kongresi'nde dokuz üye ile kurulmuştur. Temsil Heyeti'nin üye sayısı Sivas Kongresi'nde on altıya çıkarılarak tüm yurdu temsil eder hale gelmiştir. Temsil Heyeti'nin İstanbul Hükümeti karşısında ilk siyasi zaferi Sivas Kongresi'nin düzenlenmesini engelleyemeyen Damat Ferit Paşa hükümetinin istifa etmesidir. İstanbul Hükümeti, Amasya görüşmelerinde temsil heyetini resmen tanımıştır. Heyetin görevi T B M M'nin açılmasıyla son bulmuştur. Manda ve himaye fikri, sömürgeciliğin yerine geliştirilen yeni sömürü düzenidir. İlk defa Birinci Dünya Savaşı sonrası toplanan Paris Barış Konferansı'nda ortaya atılmıştır. Ülkemizde manda ve himaye fikri ilk defa Erzurum Kongresi'nde reddedilmiştir. Ülkemizde manda ve himaye fikri kesin olarak Sivas Kongresi'nde reddedilmiştir.